Oo. Herkes toplanmış. Hepimiz burada mı kalacağız?
Biz de işin bitince daha geniş bir yer tutarsın. Korkut çanta.
Burada.
Ben çevre güvenliği alıyorum.
Geç otur şöyle.
Niye?
Otur dedim.
Allah Allah.
Ceketini çıkart.
Ömer ne yapıyorsun?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hadi dediğimi yap.
Anlaşıldı. Kurtuluş yok. Ne yapıyorsun ya? Ha? Bir de acıtmaz değil mi?
Bir tık. Artık her şeyim burada. Kalp atışı, tansiyon, sinir sistemi.
Niye yaptın ki bunu?
Evet Ömer, neden?
Olur da seni şirket elemanlarıyla yalnız bırakmak zorunda kalırız. Sen de bizi gammazlamayı falan düşünürsen.
Ne yapacaksın ki bununla?
Şu düğmeye basıyorum. Kaç saniyeydi Korkut?
Nazlı on altı saniye dedi.
on altı saniyede işini bitiriyorum.
Nasıl? Anlamadım.
Senin için özel olarak yapıldı. Detaylarını bilmiyoruz ama ya kalbin durur, ya sinir sistemin çöker, ya beynin patlar. Hoş gerçi bunlar bizi alakadar etmiyor. Tek bildiğim kardeşim tuşa bastı mı temizden havale.
Bir dakika, bir dakika ya. Anlaşmada hiç böyle bir şey yoktu.
Şirketin bir numarasına ulaşana kadar tasman elimde, ona göre.
Kızım müdahale etsene. Böyle vahşilik mi olur ya? Ömür boyu bununla mı yaşayacağım ben?
Sahada inisiyatif Ömer'de. Ben karışmam.
Kusura bakma, bunu yapmak zorundayım.
Hiç önemli değil. Ne gerekiyorsa onu yap.
Yeni saçların yakışmış.
Mehmet'in ailesini ziyarete gideceğim. Gelmek ister misin?
Tabii ki gelmek isterim.
Hadi çıkalım o zaman.
Buradan sonra Türk askeri var.
Tamam. Ben yalnız giderim. İstediğim ayarlamaları yaptınız mı?
Yapıldı. Seni tepede bekliyor.
Aslında huduttan şöyle sivillerin arasına karışıp elini kolunu sallayarak gitmek vardı şöyle heyecanlı ama riskli. Neyse. Siz geri dönün. Burada daha fazla dikkat çekmeyelim. Bundan sonrası bende. Ver.